Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Sektörler arası Kıbrıs turumuza devam ediyoruz. Bugün Kıbrıs'ta Mağusa'dayız. Bu bölümümüzde İşimin Uzmanıyım programında SAYDO'S Döner İşletme Yetkilisi Sadi Bey'in misafiriyiz. Merhabalar Sadi Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, iyidir. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle İşimin Uzmanıyım programına hoş geldiniz. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sadi Bey, sizi kısaca bir tanımak isteriz.
Sadi Yiğit, Daire Spor Bilimleri mezunuyum. Yeni Boğaziçi'nde kalıyorum. İşletmemiz de Yeni Boğaziçi'nde.
Çok güzel. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
4 senedir kendi iş yerimizi açtık. Toplamda 15 yıl olmak üzere bu sektördeyiz.
Çok güzel. Peki hizmet anlayışınızda nelere dikkat ediyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle kaliteye önem veriyoruz. Aynı zamanda müşteri memnuniyeti de bizim için önemli.
Çok güzel. Peki ileriye dönük hedefleriniz nedir?
İşte bu pandemi süreci de geçtikten sonra artık daha büyük restoranlarla hizmet vermeye
Çok güzel.
çalışacağız.
Peki ürünlerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Yemek çeşitlerinizden mesela.
Dönerlerimiz mevcuttur. 2 haftada bir yaprak döner takıyoruz. Kebap çeşitlerimiz, tavuk dolma. Ayrıyeten kendimize özel olarak chicken cheese en gözde menülerimizden.
Peki iş yeriniz lokasyon olarak nerede kalıyor tam olarak?
Mağusa bölgesi Yeni Boğaziçi köyünde belediye karşısı denildi mi?
Çok güzel. Peki tüm dünya genelini saran bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi? Aldığınız önlemler neydi? Gerek işinizde, iş yerinizde.
Tabii ki bizi de etkiledi. Olduğu gibi yani bütün sektörleri etkilemiş bir süreçteyiz şu an. Dezenfektan kullanmaya özen gösterdik. Eldivenlerimiz vesaire gibi.
Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
İlk önce bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Yeniliklere daha açık olacağımızı bilmelerini isteriz. İşimin uzmanıyım.